Fatiha suresini ne niyetle okursan kabul olur. Fatiha suresini kırk bir defa okuyan kişi dilek ve hacetleri kabul olur, rızkın genişliğine ve hastaya şifa bulmasına vesile olur. Fatiha suresini üç yüz on üç defa okuyan kişi korkularından, sıkıntılarından ve tembelikten kurtulur ve işlerin kolaylaşmasına vesile olur. Seher vaktinde kırk bir defa Fatiha suresini okuyan, rızık kapıları ardına kadar açılır. Bereket ve huzur bulmak için de bu sayıda okunur. Göz ağrısı çeken kişi kırk defa Fatiha suresini parmağıyla gözüne sürerek Allah'tan şifa dilenerek okursa Allah'ın izniyle şifa bulur. Her gün yedi defa Fatiha suresini okuyan kişiye bütün hayır kapıları açılır. Gönül sıkıntılarını gitmesine de vesile olur. kırk defa Fatiha suresini akşam namazından sonra okuyan kişiye istek ve arzuların tez gerçekleşmesine vesile olur. kırk defa Fatiha suresini suya okuyup o suyla da yıkanırsa ruhsal ve bedensel hastalıklarına şifa bulur. Yolda güven için kapıdan çıkarken kırk defa Fatiha suresini okuyan kişiye her türlü şerden korunur, bütün şerlerden muhafaza olunur. Bir defa dahi Fatiha suresini okuduysan bu video beğen ve sevdiklerine gönder.